Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Firefighters oynayacağız Roblox'ta. Yani bazı yerler yanacak, biz de orayı şey yapmaya çalışacağız, söndürmeye çalışacağız. Direkt join dedim ve itfaiyeci oldum abi. Hemen atlayalım şuradan, itfaiyeciler böyle yapıyor bildiğiniz gibi. İtfaiye arabası alalım şuradan bir tane. Ben bu oyuna yeni başladım yani. Yani bir saat bile olmadı. Hemen şu arabaya binelim ve gidelim yangın yerine. Hemen gidiyorum. Bunun sürmesi de zor. Yani. Oy! Bak gördünüz arkadaşlar. Sürmesi bayağı zor. Hadi. Aa! Abi dur. Ay. Of. Hayır. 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 <laughs> Oradan değil. Hayır. Nasıl gidiyoruz? Hayır, oradan da değil. Şöyle gideceğiz abi. Ya bak. Şöyle. Bak şöyle döneceksin işte, bu kadar. Ya onu da mı beceremiyorsun? Abi ne oluyor? Bir şey yapamadım ha. Üstte süre gözükmesi lazım. Niye gözükmüyor? Haydi. Ya ben giderim yürüyerek. Bırak. Ya üf, bir çıkamadık. Hadi yürü oğlum, zaten gelmişiz. Of, bu ne böyle? Oğlum burada kaç tane araba var? Otel yanıyor. Otel yanıyor abi. Koş koş koş. Otel yanıyor. Bizimkiler de burada. Aa! Yandım. Koş oğlum koş. Ben şöyle kamerayı yaklaştırarak yapabiliyorum. Resepsiyonda da yangın çıkmış. Bak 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 bak. Koş. Söndür söndür söndür. Bak şuraları da söndür. Koş koş. Yalnız burada tüp bitebiliyor. Koş şuraları da. Temizle temizle. Ay ne temizlesi? Söndür. Buraya ne yaptınız? Tamam abi tamam. Şuralarda. Arkadaşlar ben bu oyunu çok sevdim. Yani siz de oynayabilirsiniz. Ben burayı söndürdüm ya. Niye yangın çıktı tekrar?
Ya tüp de bitiyor ha. Bunları kır. Aa, yandım. Ha, burada da yangın var. Dur ben şöyle gereken yerlere gideyim arkadaşlar. Abi bak yine yandım. Aman yandım yandım. Abi sönmüyor. Ben boşuna harcamayacağım valla. Ben bunu boşa harcayamam. Aa, bitti. Tüp bitti. Abi ne yapacağım? Tüp bitti. Şu camları kırsam. Aa, yine yandım. Dur bizimkilerin bitmemiştir. Aa! Aa! Abi hala yanıyor. Koş koş koş. Gelin beyler gelin. Yanıyorum. Yanıyorum. Ne oluyor? Aa, yanma. Sakın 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 yandım. Abi neler oluyor? Hayır. Dur. Bak. Bak bak bak. Bak şimdi. Şöyle geçmek lazım. Şuradan şuradan geç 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 geç. Yalnız buraya ne yaptınız siz ya? Bir de şuradan geçebilir miyim ki? Ah, zıpladım geçtim. Bari şuralara şey yap. Yanıyorum. Abi bir kaç kişi var bakabilir miyim? Abi ölüyorum. Ölüyorum. Koş. Ben dışarı çıktım. Canım da olsun. Buraya gelince neden oyun kasıyor ki? Bak şurada kasmaz tamam. Burayı. Hadi ya. Hadi dol can dol. Tamam yeter. Ya bak anlıyorum ama neden? Yani neden tüp bitiyor? Tüp ne ya? Tüp bitiyor ki. Dur şuna basarsak asansör yangın sırasında gelmez tabii. Abi gel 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 gel. Hayır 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 hayır. Yanma. Yanma. Hayır. Yanıyorum. Yanıyorum. Bayağı yanıyorum. Aa, öleceğim. Öldüm be. Öldüm. Abi ya. Öldüm.
Round ended. Bu ne şimdi? Parkur mu yapacağız? Parkur mu yapacağız ki? Parkur yapınca geçiyor mu? Adamı boostladım. Adam şu an bayağı sinirlenmişti. Kolay parkurmuş dedim. Düşecektim. Hayır. Abi ya. 46 bilmem ne. Arkadaşlar sonraki rounda geçene kadar ben videoyu durduracağım. Bay bay. Arkadaşlar bir türlü şey olamadı yani. O yüzden videoyu bitirmek zorunda kaldım arkadaşlar. Bu video böyle olsun. Çünkü yani dislike atmayın yani. Çünkü arkadaşlar bir türlü gelmiyor. Şarjım da bitecek. 23 kaldı. Onun için videoyu bitirmem lazım. Daha fazla böyle videolar için like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere ve hoşça kalın arkadaşlar.